Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir oya modeli göstereceğim. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. İlk önce alt kısmını, daha sonra motiflerini yaparak modelimiz oluşuyor. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Baş kısmında ipimizi tığ battısına sabitledikten sonra burada yapacağım gibi modelimize başlıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak şekilde örümcek yaptım. Tığımın üstünü bir defa doluyorum. Bir, ikinci tığ battısının tepesinden batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıkıyorum. Bir defa doladım. Tığ battısının içinden kapatıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Aynı tığ battısından kapatıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Buradaki tığ battısının tepesinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir tane tığ battısının içine iki tane trabzan yapıyoruz. Üçüncüyü tığ battısının tepesinden kapatıyoruz hanımlar. Bir doladım. Sıradaki tığ battısından batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Tığ battısının tepesinden batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum.
İlk yaptığımız trabzanın tepesinden zincirimi kapatıyorum. Buraya yuva oluşturuyoruz. Tekrar düzünü çevirdim. Zincirimin içinden bir tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki zincir, bir defa doladım. Yuvamdan batıp iki, iki olarak çıktım. Bir doladım, aynı yerden önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. bir, iki kez doladım. Aynı yerden batıp iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki defa doladım. Aynı yerden batıp önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, aradan kapatıyorum. Buraya beş tane sık iğnesi yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvamın içinden kapatıyorum. Buraya küçük bir tane yaprak yapıyoruz. bir, iki zincir, bir doladım. Yuvadan batıp iki, iki olarak çıktım. Bir doladım, aynı yerden iki, iki olarak çıktım. Bir doladım, aynı yerden iki, iki olarak çıktım. Bir doladım, aynı yerden iki, iki olarak çıktım. Baştakiyle birlikte on tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu bir, iki zincir çekip kapatıyorum. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum.
Bir ikincinin tepesinden kapattım. İkinci tığ battısının tepesinden kapatıyoruz. Bir zincir. Tekrar örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Bir ikinci tığ battısının tepesinden kapatıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Sıradaki tığ battısından batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Tığ battısının tepesinden batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıkıyoruz. Bir doladım. Sıradaki tığ battısından batıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Aynı yerden batıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Tığ battısının tepesinden kapatıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Toplamda yedi tane trabzan yaptıktan sonra on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Modelimin tersini çeviriyorum. İlk yaptığımız trabzanın tepesinden kapattım. Tekrar düzünü çeviriyorum. Yuvamın içinden bir tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aynı yerden kapatıp iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki çıktım. İki defa doluyorum. Aynı yerden kapatıp iki, iki, iki olarak çıktım. İki defa doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir aradan kapattım. beş tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvadan kapattım. iki zincir, bir doladım. Aynı yerden kapatıp iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. iki, iki çıktım. Baştakiyle birlikte on tane trabzan yapıyoruz. üç oldu.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuyu iki zincir çekip kapatıyorum. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyoruz. İkinci tığ battısının tepesinden kapattım. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Üst kısmına geçelim. İpimizi sabitliyorum. Modelimin tersini çevirdim. Bir ve ikinci trabzanın arasından batıp ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. üç tane üst üste örümcek yapıyoruz. iki, üç. Burayı tekrar bir ve ikinci tığ battısının arasından sabitliyorum. Tekrar düzünü çevirdim. Buradaki örümceğimizin iki kanadından bir tane sık iğnesi yapıyorum. Bu alt kısmı boşlukta kalacak hanımlar. İkisini alıyoruz sadece. bir, iki zincir, bir doladım. İki kanadından alıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Baştakiyle birlikte beş tane trabzan yapıyoruz. dört oldu. beş. Beşinciyi yaptıktan sonra dört tane zincir çekiyorum. Aradan küçük bir tane Kiprik yaptım. Bir doladım. Tekrar iki kanadından alıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya da aynı şekilde üç tane, beş tane trabzan yapıyoruz. dört oldu. beş. Sıradaki örümceğimi iki kanadını birlikte alıyorum. bir, iki zincir, bir doladım. İki kanadından alıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. üç oldu. dört, beş. Burada dört tane zincir çekip aradan kapatıyorum. Bir tane küçük bir tane kiprik yapıyoruz. Bir doladım. Tekrar beş tane trabzan yapıyoruz. bir oldu. iki, üç, dört, beş. Üçüncü örümceğimin iki kanadından bir tane sık iğnesiyle kapatıyorum. bir, iki zincir, bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört oldu. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Beşinciyi yaptıktan sonra dört tane zincir çekip aradan kapatıyoruz. Bir doladım. Tekrardan beş tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra buradaki yeşil trabzanımızın bir ve ikinci yerin arasından sabitliyorum.
Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.